Vererek helalına haram katıyoruz. Ondan sonra o efendim abi değil mi?
Yani estağfurullah buyurun. Şey diyor ki mesela vücudun o estağfurullah giriş noktaları ağız, burun, göz, kulak vesaire. Buraları bozar. Buradan dikkat etmezsen bozar diyor abi. Orada mesela ağızdan farklı çıkar, burun farklı. Yani artık bütün ahlak rezilenin diyor şeyi hürmet riba ve zekatı terktir diyor değil mi abi?
Evet. Gireni kontrol edemez. Evet.
Yani işte bu mizaç bozulduğu için ağızla artık mizaç bozulduğu için farklı konuşmaya başlıyor. Ruhu yapılanması cinsiyette farklı sıkıntılar çıkıyor. Göz aynı şekilde. Yani ahlak rezile dediğimiz şey affedersiniz sokakta gördüğü bütün haram helal demiyor artık. Bütün kadınlara karşı acayip hisler uyandırıyor kendinde. Yani böyle haramı helal demeye başlıyor.
En büyük. En büyük. Mesela hizmettir diyor mesela.
Evet.
Adam namazı terk etmek hizmettir diyor. Ne zaman? Böyle diyor işte. Dostlarım var. Bak kardeş şahit. Bak biz bu daireyi tanıdı, nurları tanıdı şimdi değil mi? Senelerden beri X yerdeydi. Hemen tesettüre girdi, öyle mi değil mi?
Değil mi?
Yok.
Evet.
Arkadaşın.
Evet abi.
Evet değil mi? Sene kaç sene müteveliydi? Başı açıkta mı?
15.
15 sene. Külliyat okumak nerede dursun? Başı da açık. Namazını bilmiyor. Belki vardır namaz. Fakat muhtemelen daireyi tanıyor, nurları tanıyor. Nur Risale'yi tanıyor. Bu olaylardan elhamdülillah kopmasına vesile oluyor. Başını kapatıyor, öyle mi değil mi? Ya Rab şahit ol yalan söylüyorsam. Bir hafta geçmedi, bir iki hafta sonra. Bak, evde huzur geliyor. Niye? Haram giren bir şeyle, İmam-ı Azam diyor ki, bir şeyin nereden geldiğini öğrenmek istiyorsanız nereye gittiğine bakın. Gireni gene o söylüyor. Gireni kontrol edemezseniz diyor, o giren şeyle hangi yollarla çıkacaksa o yolları kontrol edemezsin diyor.